Akşam yemeğini yedikten sonra televizyonu açıp film izlemeye başladı. Aslında bu filmi daha önce defalarca izlemişti. Buna rağmen yine de izlemeye devam etti. İzlerken filmde daha önce dikkatini çekmeyen şeyler görmeye başlayınca sanki ilk defa izliyormuş gibi ilgiyle izlemeye başladı. Film bittikten sonra Nahit düşüncelere daldı. Film onun üzerinde etki bırakmıştı. Kalktı, abdestini alıp yatsı namazını ikame ettikten sonra uyumaya başladı. Zira sabah erken işe gitmesi gerekiyordu. Filmin verdiği düşünceyle uykuya daldı. Sabah erken kalktı. Sabah namazını ikame ettikten sonra Bismillah diyerek evden çıkıp işe gitmeye koyuldu. Nahit bir okulun kantinini işletiyordu. Öğretmenlerle, müdür ve müdür yardımcılarıyla güzel bir diyalog halindeydi Nahit. Sabahın erken saatinde kantinini açar, çayı demler, sucukları doğrar, kaşar peynirini rendeler, tantuniyi hazırlar, işini bitirdikten sonra kendine de her zamanki gibi kahve yapar ve sigara eşliğinde içmeye başlar. Öğretmenler, öğrenciler yavaş yavaş okula akın ederlerken Nahit kahve ve sigarasını içmiştir. Teneffüslerde yoğun çalışmaları sonunda öğle arası yaklaşır. Kantinde zaman su gibi hızlı akar. Nahit adeta zamanla yarışıyor gibidir. Öğle arası kantine müdür yardımcısı Süleyman Hoca gelir, şen şakrak bir insandır. Nahit abi, bana bir tantuni yapar mısın? Hoş geldin Süleyman Hocam. Elbette yaparım. Hem de en özelinden. Nahit ve Süleyman Hoca aralarında bir konuşma hasıl olur. Nahit Süleyman Hoca'ya akşam izlediği film hakkında analizlerde bulunur. Filmde kaçırılan zengin ve sosyete bir kadının kaçırılması konusu işlenir. Kaçıranlar ise varoşlarda yaşayan yoksul fakat mutlu insanlardır.
Kaçırılan kadın bu insanlara tepeden bakan, kibirli, küstah, bir o kadar da kendini beğenmiş, bu insanları insan olarak bile görmeyecek kadar mustani bir zihniyete sahiptir. Diğer taraftan bu yoksul fakat samimiyet derinliği doğal olan, kibirden, küstahlıktan, müstahnilikten uzak insanların sade yaşamları göze çarpıyordu. Kötü niyetleri olmayan fakat onurlarının iade edilmesi için bu kadını kaçırmışlardı. Kadının ilk etapta insanlara olağanüstü hakaretler yağdırıyor, kendini vahşi, acımasız insanların eline düşmüş gibi görüyordu. Ancak bu insanların kötü olmadığını çok sonra anlayacaktır. Bu yoksul ve onurları çiğnenen insanlar yırtık, yamalı, eski elbiseler içinde birer gül gibi duruyorlardı. Gül olmaktan taviz vermeyen bu insanlar kadının yüreğini hakikate açmaya neden olurlar. Kadın yıllarca kendini içinde bulduğu şöhret ve övünmelerin içinde bir esir olduğunu fark eder. Kişiliğinden çok dişiliğine ikramlarda bulunan bir çevrenin yoz halini net görmeye başlar ve iki hayat arasında iki derin ve zıt uçurumu hayretle fark eder. Büyük bir kast sistemi içinde yaşadığını anlar. Kast sisteminin insanların birbirinden uzak ve habersiz yaşamalarını sağlayan çılgın ve insan dışı bir sistem olduğunu bu yoksullar sayesinde anlamaya başlar. Kast sisteminin acımasız, merhametsiz ve vicdansız bir sistem olduğunu idrak eder. Kadının bu yoksullarda gördüğü sadelik, doğallık onu o kadar etkiler ki hayatı yeni doğmuş gibi hissetmeye başlar. Nahit bunları anlatırken Süleyman Hoca hayretle dinliyordu. Süleyman Hoca bir soru sordu Nahit'e. Sen kimsin? Nasıl yani? Bir yanın Müslüman gibi konuşuyor, vaaz veriyor, bir yanın sosyalist gibi düşünüyor, bir yanın komünist gibi davranıyor. Söyler misin? Sen kimsin? Nahit'in yüzünde bir tebessüm belirdi. Ben tüm doğruları ki bu doğrular nereden gelirse gelsin kabul eden biriyim. Ben bahsettiğin şeylerin tümünden oluşan bir insanım.